Çok korkutucuyum da adamlar bana daha korkutucu.
Çok hızlı adam, çok yetişemiyor baksana adam.
Kanka belki giderim. Oo.
Çek ne zaman geliyor ya? Ananı
Orospu.
Orospu çocukları.
Mi kesmişler? Oo. Öldün bir devam.
Son kez soruyorum Eyşan. Kim?
Ömer.
Eyşan, siz ne yaptınız bu adamı?
Ömer'e ihanet etmek kolaydı.
Niye?
Çünkü Ömer deli gibi aşıktı bana. Ne desem inanırdı. Çünkü Ömer evlenecekti.
Kaçak kaçak kaçak.
Oy başın ağzına verin mənim qardaşımı futbola çağıranın örgədənin.
Ulan adam şey var ya, bir tane video var. Adam el sövürüyor, el sövürüyor.
Geçiyor oğlum, yaşın geçiyor. Elinde ne sanat var, ne bir şey var. Nereye kalacak?
Ah, Flüt çal, flüt çal.
Çal çal bir şey çal. Çal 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 çal.
Vurmuyor, çara vurmuyor benim. Vurmuyor, bir vuruyor, bir vuruyor. Bir vuruyor, bir.
O adam o kadar hasar vuruyor mu?
Kim?
Jelatin adam.
My granny called, she said, Travi, you work too
Çekmişsin sen 1.31. Abi şimdi Yoda'nın dudaklarına yapışsan. Dudağımı emiyorsun, dudağımı alttan. Parmakların dokunuyor götüme. Geldi aşağı.
Lan! Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor?
Önceki Cumhurbaşkanlığı ben Erdoğan'a verdim. Bak açık bir şekilde söylüyorum.
Aa.
Anladım anladım.
Abi onları hem ayar oluyorum hem de seviyorum ya.
Ya sıyırdın malı zenginin çenesini yorarmış. Ay, ay.
Milyonluk ritim, ülkenin gündemi yaptığım itim yedi.
Oğlum o adam çok tatlı ya. Yemin ediyorum fanboy.
Milyon ya, ne fanboyu ya. Başladı mı da andaç gibi?
Fer boka. Ne oğlum, internette her zayıf adama fanboy diyorlar. Sizin ben sikinizi taşlanmış.
Yok oğlum, o adamın şey genel olarak tavır.
Sana. Tipi.
He.
Bu çocuktan zarar gelmez, bıçak gelmez.
Ya abi sus ya, benim o fanboyum ya.
Ya bak bak Samet amına koyayım.
Bak Arda Güler'e bak.
Sponsor almış, sponsor.
Tek ora tek bura.
Andaç ben çok...
İlahici ne haber?
Selamünaleyküm.
Yardım edin. Yardım edin. Ben yıllar sonra sana Aytaç desem nasıl bir tepki alırım Andaç?
Eğer bir daha yanlış okursan alevi değerinde olan her şeyi sevebilirim.
He Aytaç.
Aytaç ne bana koyayım?
Bu şekilde bir karar almanıza üzüldüm. Özel değilse sebebini öğrenebilir miyim?
Keyfi.
Yaşım 30.
Yazmana gerek kalmadı abi, jungle'sın zaten.
Aa, pardon, özür dilerim.
<laughs> Ben ona girerim ha.
Gir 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 gir.
Gel gel gel.
W'm var.
Ah. Ih ah.
<laughs> Kötü bir şey oldu ama bak. Daha yapma.
İsimleri hatırlamıyorum şu an. Sen onu nasıl Gumanın doca bak.
Peki beni docu gören var mı?
Dojladın lan?
Bir de yeni tanıştığım aklıma gelen şey direkt ona
Oğlum ben iki... Allah Allah.
Onlar sende kalmasaydı iyiydi ya sanki.
Hayır. Oğlum içeri kontrol edemiyorum.
Geldin mi?
İçeri kontrol edemiyorum.
Oha! Tek yedim lan. Ulti basamadım.
Senin ananı bacından ayrı sikeyim.
O domates atan herkesin anasını bir tövbe estağfurullah şimdi andaç.
Yani ben atmıyordum şu anda. Neyse ki çok.
Acımasız yaşam yeterince büyüttük.